Sevgili seyirciler, bugün Karaman Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeyiz. bin dokuz yüz altmış yedi yılında okulumuz açılmış ve o günden beridir kullanılan e, sıralar var. E, epey yıpranmış. E, bunun nasıl yapıldığını Ahmet Hocam kademe kademe sizlere gösterecek. Evet, bu haldeki sıralar e, birazdan göreceğiz. E, on numara sıfır, hatta daha güzel sıra olacak inşallah. Evet, sıralarımız e, hemen hemen bu halde, daha da kötü. Birazdan izleyeceğiz inşallah. Bu sıralar temizlenirken e, bu malzemelerin hepsini tek tek kullanacak Ahmet Hocam, göreceğiz.
Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi biz şu malzemelerin hepsini kullanıyoruz. Önce tepsi zımparayla, zımparayla, kalın zımparayla sıralarımızın üzerini bir kat temizliyoruz. Bunları temizledikten sonra ince temizliğe geçiyoruz. Ee, şeyle, flex'in ağzımıza taktığımız bu malzemeyle ince temizliğini yapıyoruz. Şu e, flex'in ağzına taktığımız şu malzemeyle de kalemliklerin içerisini temizliyoruz. Bunları biraz sonra hepsini çekim olarak size göstereceğiz. İlk e, bu şekilde başlayıp devam ediyoruz.
Hadi başla hocam bakalım.
Arkadaşlar şimdi flex'in ağzına taktı, taktığımız şu yaprak zımparayla özellikle şu kalemlikleri temizleyeceğiz. Çünkü burası çukur olduğu için burası başka bir türlü temizlenmiyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi de e, sıraların üzerindeki ince temizlikleri flex'in ağzına taktığımız şu zımparayla e, yapacağız. Böylece hazır hale getireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi tepsi zımparayla zımparaladık. Flex üzerlerini düzelttik. Kalemlikleri de gördüğünüz gibi tertemiz yaptık. Yaprak e, şeyler zımparayla. Şimdi üzerinin ince zımpara temizliğini yapacağız. Ondan sonra dolgu verniğini atacağız. Bununla da şu gördüğünüz ince iki yüz yirmi numara bir zımpara. Çok ince olması lazım. Bununla da üzerinin ince temizliğini yapıyoruz. Şu anda bu temizliği yaptıktan sonra Bunun üzerine iki kat dolgu verniği yapacağız. Her
Ahmet Hocam şimdi ince zımparasında yaptı. Böyle pırıl pırıl oldu sıralarımız. Bundan sonra e, vernik atmaya başlayacak inşallah. Evet, görüyoruz sıralarımız pırıl pırıl oldu şöyle.
He.
Maşallah.
Evet sevgili seyirciler, şimdi sıralarımızın zımparalama ve temizleme işi bitti. Şimdi buna iki kat dolgu verniği atacağız. Şu anda birinci katı atıyoruz. Zımparaladık, temizledik. Şimdi birinci kat dolgu verniğini atıyoruz. Bunu ister fırçayla atabilirsiniz, isterseniz de rulo fırçayla da atabilirsiniz. O sizin elinizin kullanımına kalmış bir şey. Fakat ben fırça kullanımını sevdiğim için fırçayla şu anda birinci dolgu verniğini atıyorum.
E, maşallah pratiksin de hemşerim. Eline sağlık.
Bunu attıktan sonra bunu bir zımparalayacağız tekrar. İkinci kat dolgu verniğini atacağız. İkinci kat dolgu verniğini de kurduktan sonra bunu da zımparalayacağız. Onu da zımparaladıktan sonra en son e, şeyle, kompresörle, havalı makineyle cam verniğini atacağız. Havalı makineyle atılan e, cam verniği çok daha düzgün oluyor. Cam gibi çıkıyor.
Tamam.
Sayın seyirciler, şu anda e, okul sıralarını zımparalama ve verniklemenin son bölümüne gelmiş bulunmaktayız. Şu an, şu anda iki kat buna dolgu verniği yaptık. E, pürüzleri kapatması için her dolgu verniğinden sonra iki yüz yirmi numara zımparayla hafif bir zımparalama yapıyoruz. Pürüzleri gidermek için bir de şimdi bunun üzerine cam vernik atacağız. Cam verniğin daha iyi tutup yapışması için şu şekilde hafif bir zımparalama yapıyoruz. Pürüzlerini gidermiş olduk. Bir de üzerinin parlaklığını aldık. Cam verniğini üzerine rahatlıkla bundan sonra atabiliriz. Evet, şimdi bütün sıralarımızı bu şekilde yaptıktan sonra e, şu görmüş olduğumuz makineyle kompresörle cam verniğini atacağız. Onun da çekimini yapacağız. Çünkü kompresörle atılan en son kat cam verniği şeylerin, sıraların üzerini cam gibi düpdüzgün çıkartıyor. Onun için son katı mutlaka makineyle atmamız gerekiyor.
Sevgili seyirciler, hocam şimdi son son safhaya geldi. Cam verniğini atıyor makineyle. Evet, inşallah sıralarımız böyle cam gibi çıkıyor inşallah. Hay maşallah, baban da ustaydı senin ya. Evet, şöyle sıralarımız cam gibi maşallah, şimdi cam gibi oluyor.
Maşallah hocam, cam gibi gözüküyor şimdi ha.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar bu en son safhasına geldik şimdi.
Sen bu işi biliyorsun, evet.
Ee, sırasıyla size hepsini gördük, anlattık nasıl yapılacağını. Bu bir tecrübe işi. Biz de bu tecrübeyi bu şekilde edinmiş olduk. Şu anda gördüğünüz gibi kompresör makinesiyle, havalı boya makinesiyle en son e, cam vernikimizi atıyoruz. Bu son kat. Bundan sonra inşallah kurudu muydu cam gibi olacak.
İnşallah. Zaten şu anda cam gibi ha. Süper abi, süper.